Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayardan video çekmeye karar verdim. Tabi bu bilgisayar sürümüyle telefon sürümü aynı şey. Çok az farkları var ki onlar da hiçbir şey değiştirmeyecek bile. Ayrıca bugün size şifreli kapı yapımını öğreteceğim. Gereken eşyalar da bunlar. Çok güzel. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bize bir oda lazım. Yüksekliği 3 olmalı. Evet arkadaşlar, bu şekil bir oda yaptım. Şimdi 9 tane düğme koymam lazım. Tamamdır. Şimdi öncelikle bu şifrenin kaç harfli olmasını istediğinizi seçin. Ben 3 harfli yapacağım. Ve harfler de burası, burası, burası. Eğer bu üçünün arkasındaki düğmelere basarsam şey olacak. Şifre o sayılacak. Şimdi meşale alayım. Ya da bu da olur. Daha güzel. Şimdi arkadaşlar bu şifrelerin bir tane de şifrelerin açacağı kapıyı koyuyoruz bir tane de. Arkadaşlar şifrenin kaç harfli olmasını istiyorsanız o kadar çok komut bloğu koyun. Sonra sayın. Kaç tane komut bloğu koymuşsunuz? 1, 2, 3. Ben 3 tane koyacağım için sayıyorum. 1, 1, 2, 3. Buraya da redstone bloğu koymam lazım. Tamamdır. Şimdi buraları kırıyorum. Ve bu komut bloğuna buraya bu koordinata redstone koymasını isteyeceğim. O yüzden slash set block yazıyorum. Sonra koordinatları alıyorum.
Sonra da redstone wire yazıyorum. Güzel. Şimdi bakalım redstone'u yere koyacak mı o düğmeye bastığımızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar redstone'u koydu. Şimdi buna da aynısını yapacağız. Bakalım olacak mı? Oldu arkadaşlar. Şimdi sonuncusunu yapalım. Bakalım çalışıyor mu? Hayır mı? Koordinatı yanlış yazmışız. Eksi 99 yazmamız gerekiyordu. Oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi redstone'ları kırın ve buraya bir kapı koyun. Şu anda şifreli kapınız hazır. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi komut bloklarını kapatıyorum. Burası depomuz. Güzel.
Ve arkadaşlar burası da nereden çıkacağız? Ha, buradan çıkarız. Burası da çıkış yeri arkadaşlar. Ama çıkış yeri sadece içeriden girilebiliyor. Buraya da düğme koymuyoruz. Ayrıca arkadaşlar çıkmadan önce her zaman redstone'u kırın. Yoksa kapı hep açık kalır. Sanırım bu kadar. Evet arkadaşlar videom bitti. Umarım lazer bu kapıyı bir şekilde kullanırsınız. O zaman hadi bay bay.